C D U'lu Vekil ve Belediye Başkanı'ndan Essen Başkonsolosluğu'na Ziyaret. Almanya Federal Milletvekili Lars Ehm ve Oer-Erkenschwick Belediye Başkanı Carsten Wewer, Avrupalı Sinoplular Kültür ve Sosyal Yardımlaşma Derneği Genel Başkanı Ali Çalışkan eşliğinde Essen Başkonsolosu Taylan Özgür Aydın'ı makamında ziyaret etti. Görüşmede Almanya'da yaşayan Türk toplumunun karşılaştığı güncel sorunlar ele alındı. Başkonsolos Aydın, özellikle Türkçe derslerine erişimde yaşanan zorluklara ve yaşlı bakım evlerinde birinci kuşak göçmenlerin karşılaştığı sosyal sıkıntılara dikkat çekti. Ayrıca turistik vize başvurularında yaşanan gecikmeler ve bürokratik engeller de gündeme getirildi. C D U Milletvekili Lars Ehm ve Belediye Başkanı Carsten Wewer, göçmen kökenli vatandaşların topluma entegrasyonunun C D U'nun temel politikalarından biri olduğunu vurguladı. Ziyaretin karşılıklı anlayış ve çözüm odaklı işbirliğinin güçlendirilmesi adına önemli bir adım olduğu belirtildi. Görüşmenin sonunda Başkonsolos Aydın, Mustafa Kemal Atatürk'ün bin dokuz yüz on yedi yılında Osmanlı Şehzadesi Vahdettin'le birlikte Essen'e yaptığı tarihi ziyareti hatırlattı. Aydın bu ziyarete ilişkin arşiv bilgileri ve tarihi fotoğrafları da konuklarıyla paylaştı.